Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm sevgili izleyicilerim. Bugünkü Kur'an-ı Kerim tefsirimizin Bakara suresinde iki yüz dört, iki yüz beş ve iki yüz altıncı ayetler beyan edeceğiz. İnsanlardan bazıları vardır, şöyledir. iki yüz yedide de bunun tersi. İnsanlardan bazıları vardır, böyledir. Yani iki grup, iki şahsı ya iki grubu anlatıyor. Bir tanesi, ikisi birbirine ters, birbirine zıt iki grup. Bir tanesi münafık ve münafık alametleri, özellikleri, sıfatları. İkincisi ise Allah'ın evliyaları, velileri, Emir el Muminin Ali Efendimizin velayetini anlatır. Bir sonraki ayetleri tam olarak anlamamız için, yani bir sonraki grubu velayet ayetlerini iyi anlamamız için ilk üç ayeti iyi anlamamız lazım. O yüzden ilk üç tanesini bugün inşallah tefsir edeceğiz. Tabii öz- özetleyerek de kısa bir şekilde, yoksa derinlemesine ne vaktimiz var ne de gerek var şu an. Buyuruyor, insanlardan bazıları vardır, dünya hayatında konuşurken seni şaşırtır, teaccüp edersin, onlara adeta büyülenirsin. Ve yuşhidullah ala ma fi kalbihi. Kalbinde olanlar her defasında Allah'a yemin ederekten sohbet eder, konuşur. Allah'ı şehadetini getirir, şahit tutar. Oysa ki o büyük bir düşmandır. Evet, bu, bu ayette iki tane münafığın özelliğini gördük. Neymiş? Konuşurken cümleleri süslü püslü. Cümleler yerinde, dakik. Karşı tarafı ne yapıyor? Diyor ya, bu ne kadar güzel konuşuyor. Karşı taraf bu şekilde onu adeta büyüleniyor, bakıp kalıyor. Ama en büyük düşman. İkincisi çok yemin etmesi. İkide bir vallahi billahi demesi örneğin. iki yüz beşe gelelim buyuruyor. Ne zaman senin yanından dönse gitse, eline bir güç geçirse, hükümeti ele geçirse, yeryüzünde fesat etmek için uğraşır da uğraşır. Öyle uğraşır ki o fesadı şimdi bir iki örnek verecek. Onlardan biri ve yuhlikel harsa ve nesl. Ekini, araziyi yok etmek için uğraşır. Nesli bitirmek için uğraşır. Onun sıfatlarından biri de bunlardır. Vallahu la yuhibbul fesad. Oysa ki Allah kesinlikle fesadı sevmez. Evet, burada bunların özelliklerden bir tanesi Yani her güzel konuşanı bu dört dörtlüktür diyemeyiz. Bunun kalbine bakmamız lazım. Ameline bakmamız lazım. Buyuruyor, öyle kişiler vardır ki peygamberim seni bile şaşırtırlar. Cümleleri o kadar süslü püslü, o kadar calip, o kadar celb edici ve yemin de ediyor. Nasıl iblis o destanı biliyorsunuz. Yeminler ederekten neler yaptı insanın oğlunda. Bir sonraki ayette gücü geçirdiğinde eline, hükümetin başına geldiğinde işte orada yapacağını yapar. Çünkü artık kimse onun karşısında yok. Çünkü o dünyavilik yaşıyordu. Dünyavi, sadece zahirini görüyordu. Cebini doldurmak için vardı. O yeminler, o sözler hepsi cebini doldurmak içindi. İnsanların faydası olacak, insanlık için değildi. Başa geldiğinde yapar işte yapacağını, ekini bitirir. Ekini bitirmek, tarlayı bitirmek nasıldır? Gider ekini yakar örneğin. Nesli bitirmek istediğinde ne yapar? Nesli çocukları öldürür. Örneğin. Ve bazı ülkelerde bunu görüyoruz. Bir ülkeyi yok edip onların insanları e, vatanlarından çıkarmak için çoluğunu çocuğunu öldürüyor. Yok ediyor. Ta tekrardan kendisine bir engel olmasın. Bu bir tanesi. İkincisi nedir? Öyle şeyler yapar ki senin tarlan güzel, arazin var, suyun da var. Ama buğdayı dışarıdan alırsın. Her şeyde dışarı muhtaç kalırsın. Bu ekini bitirmektir. Çiftçi istediğini yapamaz artık. Nesli bitirmek nasıldır? Sen nesli, çocukları, gençleri sayın tek tek. Sigaradan tutun, kötü, zararlı şeylerden. İçki, kumar, eroin, esrar, zina, televizyon, internet gibi şeylerle bozarsan o gençten, o çocuktan hiçbir fayda gelmez. Belki tam tersine zarar gelir. Ne anne babasının karşısında bir edep ve erkanı vardır. Ne onların sözünü dinler, ne onlara faydası olur. Belki tam tersine zararlı olur. Evlenir, evliliği iki üç gün sürer. O kadar anne babanın yaptığı zahmetler boşa gider. Daha nice örnekler. Etrafımızda görmekteyiz bunları. Saymaya gerek yok. İşte bu nesli bitirmektir. Bir sen öldürürsün bu şekilde. İkinci sen onu inancından edersin. Yolundan edersin. Böyle şeytani bir yol sunarsın ona. İşte bu da başka bir türlü bitirmektir. Allah Teala diyor, benim de bir hesabım var onlarla. Fesatları sevmem. Allah'ın sevmediği şey bir gün onun tuzağına düşer. Evet, burada üç tane özelliği gördük. Münafıkın suresinde Rabbimiz orada biraz daha detayını anlatıyor. Münafıkın suresinde alt, dördüncü ayet-i kerimede biraz daha fazla anlatıyor. Orada onların kuru bir odun olduğunu, yaslanmış, duvara yaslanmış bir odun olduğunu anlatır. Ey Peygamberim, sen onları gördüğünde cisimleri seni büyüler adeta. Teaccüp edersin, şaşkına çevirirsin onları, cisimleri. En küçük bir sohbet olsa, kendilerine karşı bir itiraz olsa anında derler bunlar bize karşı ayaklanacak, bunlar bize karşılar, hemen bitirmek isterler. Peygamberim, asıl düşman onlardır. Tabi ondan önce bir cümle daha vardı. Buyuruyor, onlar konuştuklarında dinlemeye başlarsın. Şu anki bizim işlediğimiz ayetin aynısı. Çünkü öyle konuşuyorlar ki bir anda ister istemez onların cümlelerine kulak verirsin. Burada ilave olaraktan onların giyinişleri, cisimleri, bu da insanı ne yapıyor? Dikkat çektiriyor. Ama nedir? Bunlar düşmandır buyuruyor. Humul adu. Onlardır düşman, onlardan sakının. Allah onları öldürsün. Nasıl bu şekilde dönerler? Nasıl dönerler? Her şey açıkken nasıl olur da bunu yaparlar? Burada da aynı şekilde. Allah fesatçıları sevmez. Münafıkların işleri, inşallah bakın vaktiniz olursa ilk ayetten ikinci ayetleri falan bakın Münafıkın suresinde onların durumlarını anlatıyor. Nasıl yemin ediyorlar ilk ayette anlatıyor. Yani bu iki ayet, yani Bakara suresinin iki yüz dört, iki yüz beş ve iki yüz altıncı ayetler ve Münafıkın suresindeki bazı ayetler birbirini tam e, birbirini açıklıyor, noktalıyor. O yüzden münafığın bazı alametleri bu şekilde. Onların sıfatlarından, onların özelliklerinden uzak kalmaz isek, Rabbimiz buyuruyor, çiftçilik gider, tarım arazi biter, nesil biter. Yani güç gider. Bunlar güç kaynağıdır. Gençlik ilmini bilen, yolunu yordamını bilen, bunlar teknolojidir. Bunlar ilimdir. Bunlar gittiği zaman artık güç gider. Dünyadaki kuvvet gider. Başkalarının zelili olursun. Başkalarına muhtaç olursun. O halde bu tür ayetler bize apaçık yolu gösteriyor. Rabbim bize Kur'an'ı gerçek düşünüp, öğrenip Ehlibeyt'in kanalıyla bu ayetleri beyanını anlayan kullarından eylesin inşallah.